Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz bilgisayarımızda nasıl e, bilgisayarı tez başlatırız. Başlata girip M S config yazıyoruz arkadaşlar. Çıkan pencereye giriyoruz. Bu pencereden açılsın bir amca. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Revisyon Gaming olarak açıl lan. Heh. Buradan hepsini söndürün. Bir de antivirüsünü söndürmeyin. Buradan da istediğinizi söndürüp aktif küçük pencerede kadar pencerede yer çıkacak. Eğer restart vereceksiniz arkadaşlar. Yeniden başlattıktan sonra göreceksiniz, göreceksiniz ki dün evvelkinden daha süratli ve hızlı bir şekilde açılıyor. Bu komut da bu kadar iyiydi arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.